Alemdar, bütün dünyaya meydan okudun. Milleti tir tir titrettin. Ama şu kadar bir kız çocuğu için şimdi sen titriyorsun. Ona bir şey olacak diye ödün kopuyor değil mi?
Poyraz, kendini zorlama. Sen böyle şeyleri anlayamazsın.
Bana teslim olmaya geldin ya. Sayende en azından fikir sahibi olacağım.
Poyraz, ne kadar çok konuşuyorsun. Sözünü tut, Elif'i bırak.
Seni götüreyim. Dünya gözüyle kızını son bir kez gör. Ondan sonra göndereceğim. Ama gitmek istemeyebilir söyleyeyim. Poyraz amcasını çok sevdi.
Sana Polat Alemdar'ı öldürme şansı verdim. Kafama sıkacak cesaretin yok mu? Ondan mı uzatıyorsun?
Alemdar, on beş yıldır kendimden başka bir efsaneyle karşılaşmadım. Unutmuşum. Nasıl konuşur, nasıl bakar, nasıl havalı cümleler kurar, nasıl ölür. Ama her efsanenin bir sonu var Alemdar. Seninki biraz acılı olacak.